Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 19 Eylül haftasında Oğlak Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin ve yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen oğlaklar neler yaşayacak bunu merak eden arkadaşlar Astrolog Çınar Alsancak kanalımdaki gökyüzü videolarından faydalanabilir. Ve bu haftanın enerjisine baktığımızda bir kere bir denge kaybı, bir uyumsuzluk, bir böyle kendi içinizde yalnızlaşma, geçmişe gitme, işte bu retro etkileri bayağı bir görünüyor herkeste. <clears throat> Artık her şeyden bir gideyim, kendi kararsızlıkları bir türlü cesaret edemediğiniz konular hakkında iyice böyle kendinizi hafta sonuna kadar bir melankolik, bir depresif noktada hissediyorsunuz. Ama cumartesi günü gelecek olan bir haber ya da alacağınız bir yardım ya da maddi anlamda bir ferahlama, bir rahatlama enerjisi bayağı sizi kendinize getirecek gibi duruyor. Demek ki burada eksik olan, yanlış giden ya da tamamlanmamış, yarım kalmış, havada netleşmemiş bazı durumlar canınızı bu hafta bayağı bir sıkabilir, bunu söyleyelim. Peki ben mutluyum. İlişkim gayet iyi gidiyor. Bu hafta neler olabilir? Evet, sizde de geçmişte bakın bitmemiş, tamamlanmamış bir sıkıntının tekrar gündeme gelmesi ama sanki bu sefer hani o sıkıntının kaynağını bildiğimiz için, nedenlerini bildiğimiz için daha konforlu, daha kontrollü, daha ne yapacağınızı bilen bir tavırla ilerleyeceksiniz bu soruna ve böyle agresif bir enerji değil de bak bunu daha önce de yaptım, bunu böyle yapıyorsun, bu şekilde olursa bu bize zarar verir ya da bu sana zarar verir. Neyse bu konu bitmemiş bir şeyle ilgili bir hani uğraşma dönemi gelecek, haberiniz olsun. Peki benim ilişkim bitti, döner mi? Hakikaten o yaraları, o kızgınlıkları, o öfke enerjisi bitmemiş, tam tersi bir sığınacak liman arayışına girmiş. Sana dair bir duygusu var mı? Kesinlikle var. Ama dediğim gibi daha olgunlaşma sürecinde değil. O hani senden uzaklaştıran konuyu hala diri tutmaya çalışıyor ve bu nedenle daha oturtamadığı bir şeyler var. Ama şu kartlara göre baktığımda evet, bir dönme ihtimali bu hafta olmasa da mutlaka var gibi görünüyor. Peki ben yalnızım, bir ilişkim olur mu? Hakikaten çok güzel kartlar çıkmış. Kupa ası çıkmış, kupa dokuzlusu çıkmış, kupa üçlüsü, güneş, değnek ası. Hani Artık kaderinizde hakikaten bu hafta eğer bu kartlar doğru bir şekilde kendini gösteriyorsa kaderinizde sizi etkileyecek ama biraz fazla abartacağınız, fazla biraz böyle üstünde nasıl diyeyim büyüteceğiniz bir aşkı getiriyor size. Kafa karmaşıklıkları olacak mı? Olacak ama karşı tarafın enerjisi size yansıttığı resmen böyle çok uzun süredir hasret kaldığınız, beklediğiniz bir şeyin karşınıza çıkma ihtimali bu hafta çok yüksek. Tarantino, hadi bakalım aşk var bu hafta sana. <laughs> Vallahi.
Nuray da aynısını söylüyor. Evet.
Hadi bakalım Nuray Hanım, Tarantino'nun diğer kanalında Astro Aktüel'de beraber çalıştığı arkadaşı. O da astroloji videoları, astrolog, astroloji videoları çekiyor. O da aynısını söylemiş. Hadi bakalım. Gelsin. Bekliyoruz. Kartlar da aynısını söylüyor.
Evet.
Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda evet çok önemli bir karar almak konumundasın. Çünkü artık mutsuzluktan, tamamlanmamaktan, uyumsuzluktan, aynı kısır döngüde ilerlemekten bıkmışsın. Ama karşı tarafla sürekli savaşmaktan, onun da seninle, seninle onunla ben çok konuşunca esniyorum, kusura bakmayın, beni takip edenler bilir. Şimdi bakın bir savaş enerjisi var burada. Çünkü kendinden emin, ne yapmak istediğinden emin, inatlaşan, sürekli benim dediğim olsun kafasında ilerleyen bir kral var. Bu hani kral derken illa erkek pozisyonuna almayalım. Yani sabit bir enerji var. Bu nedenden dolayı bir türlü konuşamıyorsunuz. Bir türlü derdinizi birbirinize anlatamıyorsunuz. Sürekli melankolik ve kısır döngünün içerisinde kısırlaşmış, artık yolu yok. Açılıp üretim yolu yok. Ve hani sen hep diri tutmaya çalışıyorsun bir şeyleri ama yeni bir adım, yani ne yapman gerektiğini biliyorsun aslında ama onu yapacak cesaretin yok. Çünkü onu kaybedersen sanki daha büyük acılarla boğuşacakmışsın enerjisi sende çok yüksek görünüyor bu hafta. Bayağı da canın sıkılacak. Çünkü o bazı konularda çok kararlı davranacak. Çok net böyle bam vurup geçecek yani. Hele bunu da bir de hafta başı yapacak. Bayağı bir canını sıkacak gibi duruyor. Olmadık bir yerden çok büyük bir kavga çıkabilir. Şimdi arkadaşlar madem öyle ben yeri geldiğinde söyleyeyim. Tılsımlarla ilgileniyorum 5 senedir ve artık bu konuda uzmanlaştığımı hocalarımla birlikte bunları insanlarla paylaşabileceğimin kararını verdik. Ben kadim sembollerle çalışıyorum. Aşk, bolluk, bereket, efendime söyleyeyim özgüven, istikrar, köklenme, hak ettiğinin gelmesine yardımcı olan tılsımlar bunlar. Bilinçaltı kodlarımızı harekete geçiren tılsımlar. Eğer bu tarz bir konuyla ilgileniyorsanız aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Size de bu hafta özellikle böyle bir şeyi, yani kendine ait olan gerçek duyguyu, gerçek özgüveni, özdeğeri alman için aslında böyle bir şeyden de faydalanabilirsiniz.
Biraz da iş, para, kariyer konuşalım bakalım. Evet, bakın burada sıkışmış bir enerji var. Yani <coughs> cumartesi gününe kadar hani bulunduğun yerde mutlu değilsin ama bir çıkış yolu da bulamıyorsun. Bir şeyin değişmesi, uyumsuzlukların, böyle sürekli aynı şeyleri büyütmek, abartmanın, sürekli aynı kafada ilerlemenin ve çıkış yolu bulamamanın getirdiği bir rahatsızlık olacak. Aslında para için buradasın. Evet, iş para için yapılıyor ama duygusal bağlar da önemlidir. Bulunduğun yerde çalıştığın insanlarla huzurun. İşte sen bu huzur noktasını yakalayamadığın için çok gergin bir enerji var. Değiştiremiyorsun, şu anki koşullar böyle. O zaman teslim olmayı deneyeceksin ki biraz daha rahatlayabilesin. Ticaretle uğraşan arkadaşlara baktığımızda evet bu hafta biraz sıkıntılarınız var ama çarşamba günü elinize geçecek yeni bir fırsat, yeni bir iş fırsatı, yeni bir atıyorum işi büyütmenin getireceği bir fırsatı da doğru değerlendirirsen evet bu haftayı güzel atlatırsın gibi duruyor. Büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar yani teşvik kredisi olabilir ya da bankadan bir şeyi halledemiyorsun, devletle ilgili bir konuyu halledemiyor olabilirsin. Bunlarla ilgili birinden ciddi bir yardım alacaksın ama yanlış yollara sapıp da kendine daha çok zarar verebilirsin. Buna dikkat etmeni tavsiye ederim. Aile, dostlarla olan ilişkilerde evet burada işte onlardan gelecek yardımı kabul et ve buradaki sorunların bitmesine manevi olarak destek olmalarına izin ver. Ama sen şu anda onlardan da kendini resmen koparmış gitmiş gibi duruyor. Ev, emlak, arsa konularına geldiğimizde, miras konularına geldiğimizde, yani araba alım satımı bu hafta resmen parayla ilgili bir dur diyor kartlar size. Vardır bir hayrı, haberin olsun. Bağışıklık sisteminize de bu hafta çok dikkat edin. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.